Gelmeyeceğini düşündüm biliyor musun?
Niye gelmeyeyim ki canım? Öyle küçük bir işim vardı, hallettim geldim. E başka kimse gelmeyecek mi?
Başka? Başka kimse gelmeyecek ya.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Ee, ben latte istiyorum ama soğuk var mı?
Maalesef. Ama soğuk kahve olarak frappuccino'muz var.
Başka ne var?
Soğuk limonatamız var. İster misiniz?
Ee, yok ya.
Alo.
Ya da limonata alayım.
Alo Barış, ne haber?
İyidir. Canlı hayrola?
Ya bir şey söyleyeceğim. Önemli. Ama aramızda kalacak.
Tamam.
E, yalnız mısın sen?
Me- bir dakika. Bir dakika geliyorum. Evet dinliyorum.
Yeni gelen kız var ya.
Zeynep.
Ha o işte.
Evet.
Ya biz biz bir şey yaptık ama benim içim hiç rahat değil.
Ne yaptınız? Can oğlum konuşsana, ne yaptınız?
Cheesecake neyli var? Bir de buz koymayın içine ya.
Kapat Can, tamamdır.
Peki.
Buz koymayın.
Ben çok çok özür dilerim. Benim acil gitmem lazım. Özür dilerim.
Barış. Barış. Bu ne ya? Salak. Yardım edin! İmdat! Ya kimse yok mu burada? İmdat! Kimse yok mu ya? Çıkarın beni! Baba! Baba!
Zeynep! Zeynep!
Barış!
Tamam. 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 Korkma. Tamam. Buradayım. Tamam. Çıkıyorum. Zeynep. İyi misin? Zeynep. Zeynep.
Zeynep. Zeynep. Geçti bize. Geçti. Geçti tamam. Geçti. Bana bak. Zeynep bana bak. Zeynep. Zeynep. İyisin değil mi? Tamam. Ben... Ben hemen geliyorum şimdi. Tamam.
Çantam içeride kaldı.
Zeynep. İyisin değil mi? İyisin. Bak geçti her şey. Tamam.
Suyum vardı.
Tamam hemen vereyim. İç. Biraz daha iç. İyisin değil mi? Bak. Sen eve gidip dinleneceksin. Kerem'e gitmek falan yok. Tamam mı? <coughs> Ka- kalkabilecek durumda mısın? Tamam hadi. Bak şimdi bir taksi çevireceğiz ve beraber gideceğiz, tamam mı?
Barış dinle beni bak ben sakinim tamam mı? Ama gidip Kerem'le benim konuşmam gerek.
Hayır.
Ya lütfen dinle beni diyorum ya. Ya bana ne yaptığını farkında mısın? Öldürüyordu beni. Sen gelmeseydin ölecektim. Karşısına geçeceğim ve bana ne yaptığını anlamasını sağlayacağım.
Bak ben...
Barış, anlamıyorsun beni. Eğer sen anlatırsan abarttığını düşünecek tamam mı? İnanmayacak.
Ben de geleceğim seninle.
Hayır. Barış lütfen. Ya Barış lütfen.
Hadi.
Gidelim hemen.
Ya ne, ne demek neden gittiniz Jale? İşte kadının elbisesi... Şey...
Peki canım.
Ay nasıl peki yani? Sen bana inanmıyor musun?
Hiç öyle bir şey söylemedim.
Arkadaşım benim karakterim böyle. Birinin başı sıkıştığı zaman ben elimden ne gelirse...
Biliyorum Demetciğim. Tamam. Haklısın.
Ha bilerek gittim yani.
Oo.
Ha Cihan'ı görmeye gittim. Bunu mu ima etmeye çalışıyorsun? Ya beni sen biliyorsun. Neler çektiğimin... Ya bırak Allah aşkına Jale. Neyi tartışıyorum ki ben zaten? Bırak.
Neden gitmişmişim? İstesem gitmezmişim. Lafa bak ya. Sanki ben bayılıyordum gitmeye. Ayol kadın açtı yalvardı. Çalışmak zorunda olmasam gider miyim acaba? Niye gitmişim? Bayılıyordum çünkü. Bayılmadın da kimi kandırıyorsun Demet ya? Kimi kandırıyorsun sen de?
Nasıl yani? Çizimlerini gördüm. Gelişmeye açıklar. Üstüne düş derim ama çok çalışman lazım. Galip Tekin.